Arkadaşlar selamlar, nasılsınız?
Merhabalar.
Merhabalar. Tahmin edin nereye gidiyoruz? Heyecanlı mısın? Arkadaşlar şimdi bildiğiniz üzere biz havalimanındayız. Şu an uçuşumuzu beklemekteyiz. Ve çok heyecanlıyız. Ben açıkçası hayatımda ilk kez böyle annemle uçağa binip bir yere gideceğim. Ve oho Jesus Christ, kafam parlıyor. Arkadaşlar bu tür mağazaları ilk kez görüyorum ve bakalım ürünleri gerçekten o kadar havalı mı? Arkadaşlar çok heyecanlıyım. İlk kez Prada'ya gireceğim. <laughs> Belli etmemeye çalışıyorum. Lüks zannetsinler diye.
Laleli'de aynı şeyler 20 dolar. Ben sattığım için diye kaliteye baktım. Birebir aynısı.
Yani arkadaşlar çanta alacaksanız Prada'ya gitmenize gerek yok. Laleli'den de alabilirsiniz. Burası o kadar parfüm kokuyor ki size anlatamam. Yani böyle parfüm, parfüm, parfümün tadını alabiliyorum. Aa, rujlara bakın, bak bak. Ruj.
Oo, bakın kimi buldum.
Reis'in kullandığı parfümleri göstereyim mi size? Burada her yerde ünlüler var sanırım. Normalde gratis'te falan bulamadığınız kişiler. Gelin birlikte parfüm markalarının üzerinde olan ünlü insanlarla tanışalım. <laughs> Gerçeğiyle tanışamıyoruz, bari fotoğrafıyla tanışalım. <laughs> Aa, bakın buldum. Arkadaşlar şimdi eğer zengin olsaydım kendime alacağım şeyleri göstereceğim size. Swarovski, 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 Swarovski. Jack Daniels, Jack Daniels. <laughs> Servet yanından geçiyorum. Servet, Oo. Nereye geldim ben? Nereye geldim? <laughs> Bu ne lan? Oo. Oo. Bebek parfüm. Bebek parfümler. Bebek parfümler. Bebek parfümler.
Yeah. <laughs> All the dumb things we did when we were only little children.
10 senedir Ukrayna'ya gitmeyi, ailemi görmeyi bekliyorum. Mamko ile birlikte.
Şükür. Как может быть лучше и что еще возможно?
Akrabalarımı görmeyi bekliyordum. Sonunda gidebildik. Yani gidiyoruz. Çok mutluyuz. <laughs>
Dior aldık ve J'adore aldık çünkü Dior bu su gibi, su gibi insana lazım her zaman.
Annemin parfüm sevdası.
You like I used to. Anymore, anymore.
Let's run it back and kick it like we used to.
Arkadaşlar size ilk düşüncelerimi paylaşıyorum. Öncelikle pasaport görevlileri birazcık sinirli insanlara benziyorlardı. Çünkü çok sert konuştular. Ben de anksiyete sahibi bir insan olarak sinir krizi giriyor. Oo, geldi geldi.
Never skipped class.
Arkadaşlar bizi almaya geldiler.
Yeah, we live so fast, it's hard to see the seasons change. There goes another.
Arkadaşlar İstanbul'daki Boğaziçi Köprüsü'nün aynısı Ukrayna'da da var. Moskova Köprüsü sanırım. Bakın sanırım gölün üstünden mi geçiyor? Bu göl mü?
Bu River Dnieper and Kiev and River.
Aa, ırmak, ırmak. Irmağın üzerinden geçiyormuş. Vay be. Arkadaşlar bakın ırmağın üzerinde kayaking yapıyorlar sanırım. Wow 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 wow. Çok havalı, vay be. Vay be. Vay be. Fabrika mı bu? Ne alaka? <laughs> Irmağın yanında niye fabrika var?
Bir şey
Şu ileride parlayan parlak şey ne peki?
o dinamit görüyor musun? O Amerika'da var ya böyle Independence günü.
Evet. Özgürlük anıtı gibi bir şey mi?
Ama o kadar en yüksek dünyada.
Peki oraya gideceğiz mi? Wow, tamam. Bakın burada sanayi bölgesi var, tamam mı? Ama ağaçtan sanayi bölgesini göremiyorsunuz. Yani şimdi karşılaştırma yaptığım zaman bizim oradaki sanayi bölgesinde hani betondan ağaç çıkınca, bitki çıkınca seviniyoruz. Burada her yer ağaç. Ve burası başkent. Başkent mi burası? <laughs> Yani burası bir de sanırım annemin dediğine göre şehrin tam böyle gelişmiş kısmı değil. Böyle hani parlak modern kısmı değil. Bak sanayiden kalan ama yanında kocaman ağaçlar var. Çok farklı geliyor şu an. Arkadaşlar başka influencerlar olsa kaldıkları oteli gösterirler. Ama ben doğru bir influencer olduğum için size kaldığım dedemin evini <laughs> gösteriyorum. Bu da annem.
Dede evin derken benim baban evi oluyor ve mükemmel bir yerdesin. Burası sana bütün Türkçe nasıl oluyor? Kademe var. Küçüklüğünü bu büyüklüğüne kadar sen başka yerde yaşamazsın. Sana Sovyet zamanlar var, sana modern zamanlar var, sana komünizm var, sana demokratisi var. Sana burası karışık, tek burada görürsün bu halı var çünkü bu halı halı. Bu halı her yerde bulunmaz.
Arkadaşlar tam bir eski Sovyet apartmanındayız şu an. Gerçekten öyle bu arada. Hani Çernobil'e gidip vlog çekiyorlar ya, gideceğim şimdi size <laughs> apartmanı göstereceğim.
Bu negatif konuşma dinlemeyin. Ben şimdi spor taytımı giyip, Nike ayakkabımı giyip stadyumda koşmaya gidiyorum ve stadyum tam bizim karşında, bizim manzara gösterebilirsin. Negatif dinlemeyin. Her şey pozitif.
Artık anneanneme gidebilir miyiz?
O da ormanda yaşıyor. O daha korkunç.
Anneannem de ormanda yaşıyor. Daha orayı göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Ama manzara güzel.
Bože, orman derken sen Türkiye'de ormanda yaşa bir 2 milyon dolar minimum lazım. Yo villa. 2 nerede 2 milyon?
Ya tamam, ben kötü bir şey demiyorum.
Villada ormanda yaşıyor.
Sadece <laughs>
Göl var. Bize özel göl var. Bize özel ayılar var. Geyikler var. Bu da orman onun anlamında.
Tamam.
Ormanmış. Herkes öyle ormanda yani 2 milyon dolar lazım yaşamak için.
Ben sadece alışkın değilim. Bir anda geldim. Yani alışkın değilim. Yani değilim. Şimdi birazdan dışarı çıkacağız. Ve ne yapacağız? Evet, Ukrayna şekeri. Çikolatası. İçtiğimiz su şişesi.
Yo sabah vodka içiyoruz. Bu vodka böyle kalkıyoruz.
<laughs> Ukraynalılar, Ruslar kalkıyor sabah sabah vodka içiyorlar. Ha, şat atıyorlar direkt. <laughs> Herkes alkolik.
Bu doğal su. Kilisenin yanında bir tane böyle bir şey var. Tam toprağın altına gidiyor böyle ş, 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 su dolduruyorsun eve doğal su getiriyorsun.
Yani arkadaşlar, Ukraynalıların zemzem suyu var.
Hiç öyle, evet, zemzem suyu. Her gün sağlık aç karnına zemzem suyu içtik. Şimdi stadyuma gidiyoruz.
Arkadaşlar bakın şu an manzara böyle.
Cam aç cam.
Ya camı nereden açayım ya? Nerede cam?
<laughs>
Nereden? Arkadaşlar bu bina 40 sene önce yapılmış. <laughs> 60 da olabilir, 80 de olabilir, emin değilim.
Tamam.
Şuradaki balkonlar var ya, onlar normal.
Cam böyle açılır, göster. Cam böyle açılır. Dur bu. Al. Hops. Hops.
50 senelik olduğu için.
Tamam ki o binalarda yaşa. Bak bak o binaları göster ne kadar güzel. Göster göster.
İleride civilization, medeniyet var ama burası henüz ulaşmamış oraya burası.
İleri doğru. Library.
Burası 2.
Library.
Dünya <laughs> Savaşı'ndan sonra yapıldığı için.
Kütüphane, küçük çocuk kütüphanesi, büyükler kütüphanesi, orası sağlık merkezi, orası kreş, orası şey kocaman stadyum.
Tamam anne, tamam. Tamam.
Boyu bitmiyor. Biz 9. kattayız. Bu kadar yüksek ağaç.
Tamam, yani evet, güzel tarafı her yerde güzel güzel ağaçlar var harbi yani kesmemişler.
Sen işte pozitif gör bu hayatını.
Yani pozitif bakıyorum işte, ağaç var, <laughs> kuş var, gökyüzü var. <laughs> Beton az. Bina her an yıkılabilecekmiş gibi duruyor ama sorun değil, ölümlü dünya zaten. <laughs>
Don't be a stranger.
Şimdi meydana geldik. Burası sanırım İstanbul'daki Taksim gibi düşünün burayı. Şimdi teyzemleri bekliyoruz.
Іра, це ти?
Teyzemler gelsin. Onlarla şey yapacağız.
Так ми в метро, воно хіба там ходить?
Büyük ihtimalle bunlar müzik grubu falan olabilir mi? Klip çekiyor olabilirler mi? Evet, wow, ya da dans grubu. Arkadaşlar bilen varsa yorumlara yazsın.
То що ти де?
Room
Şimdi bir tane sushiciye geldik. Normalde Türkiye'de 200 liraya ne kadar sushi alıyorsun? Şimdi mesela Türkiye'de bu sushi konumlu bir şeyin menüsü, tamam mı? Türkiye'de mesela 8 adet sushi bu 44 lira.
Десь 22 долара. Цей сет.
6 adeti mesela 34 lira.
Ні, вообще за все.
Ama burada mesela adetle değil kilogramla şey yapıyorlar.
Şimdi bu 1 kilo.
1 kilo aldık mesela.
1 kilo ve her sushi, sen sushi göster, bir sushi öyle, böyle minicik şeyini böyle.
1 kilosu sanırım 170. Şimdi gelince göstereceğim zaten. Şimdi burada böyle çikolatalı sushi yapıyorlar.
Вишня тоже есть Евразия. Я всегда.
Beyaz çikolata, içinde çilek ve
Beyaz çikolatalı.
Там вершки, клубника.
kaymak.
Evet bakalım.
Привет, подписчики!
Ama bunu nasıl koy...
Боже, яка вкуснятина.
Lütfen.
Надо попросить нормальні палички учебні.
Bu ne ya? Normalde böyle değil ki bu. Ne reçelli ekmek gibi. <laughs>
Запечатані, да?
Arkadaşlar şimdi görgüsüz gibi bir şey demek istemiyorum ama bu ne? Maşallah maşallah. Arkadaşlar cennete geldim. Şu dünyada yemeği <laughs> sevdiğim. Bir de Ukrayna'da insanlar çok sessiz. <laughs> Ukrayna'da insanlar çok sessiz konuşuyor. <laughs> Kimse restoranda konuşmuyor. Teyzem diyor ki Türkler bağırıyor her yerde diyor. Ama ya arkadaşım böyle bir sushi gördükten sonra insan nasıl tepki vermez?
А можна я спочатку паличку упала?
Hangisini yiyeceğimi karar veremiyorum.
Що вообще палочок не жалко.
Arkadaşlar sushi'nin boyutuna bakın. Ya bir dakika hepsini.
Позови його.
Oha ne kadar güzel.
Ням-ням-ням-ням. От за нас осталось.
Burada yosunlu şey var. Yosunlu sushi var ve her şey var ve çok güzel.
Бо там холодильник.
<laughs> Meeting yapıyorlar sanırım. Meeting mi? Ha? Meeting. Meetingleri böyle mi oluyor? Müzikle mi? Ben konser sandım.
To do is find my way back to you.
Evet arkadaşlar şimdi biz bu bir yerdeyiz. Neresi olduğunu bilmiyorum ama çok güzel. Her yerde Gucci mağazalar var ve her yerde böyle eski binalar var ve yani bize yani herkes laf atıyor niye bilmiyorum. Ondan sonra Cima işte ooo bak arabayı çek, arabayı çek, arabayı.
Та
Hadi çek, çek, çek. Burada çok güzel insanlar var. Hepsi şık. Ondan sonra öyle yani şimdi öyle.
Bu
Anlatacak neyim var bilmiyorum. <laughs> Görüşürüz.
Şey geziyor. Mini şort. <laughs> Star gibi. Maşina.
Arkadaşlar burada şort giymek normal yani.
Garson o garson.
Garsonlar şort giyiyor.
Dancing, I found you.
Çiçek.
Ben bunu 15 sene koklamadım.
Ben ilk kez kokluyorum. Çok güzel. Bak burada karınca var.
Aa,
Karınca. Beyaz. Konya, kunin, coin. Ne deniliyor? Kuni. Na yun dan çini.
На удачу.
Na uç ha na. <laughs> No ço ço ço.
На учебу.
No ço bu. Karınca. Güzel. <laughs> Lale. Tursi yes lale. Lale yes Tursi. Lale Turski çiçek. Mamko mum сделает. Da. Hayır yeme, saçmalama. Annem. <laughs> Neden?
її генетика передалась в мою генетику.
Çiçek yiyor.
А хіба це вкусно?
Вкусно не? Ням-ням. Normal kokusu.
Onun genetik, senin genetik geçen.
Ne alakası var? Ne? Ha, toptaymış o. Yumurtadan bank var. Oturabiliyor muyuz? Oturabiliyor muyuz? Yumurtadan bank. Burada böyle, burası operaymış sanırım.
Пошли на митинг.
Konser oluyor.
Диви, яка ззаді красота.
Burada nene türkü söylüyor.
А то що, Андріївська чи що?
Burada konser oluyor. İnşallah çok. Mamino.
Yes.
Şimdi anneannemle buluştuk. Trene binip köydeki eve mi gidiyoruz?
Yes. Orman ve göl arasında lüks cottage bir yer.
Böyle köy gibi değil. Aynen. Kasaba gibi bir yere gideceğiz şimdi.
Kasaba.
Trying hard not to go out of my mind. No, I need.
Evet. Хотіла, щоб зайти в універмаг, щось дитині купити. Вона шампанське хоче.
Bana böyle çiçek hediye ettiler. Şimdi birlikte ailecek vakit geçireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bu anneannem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere başka bir videoda. Bay bay.